Tamam. Gelsin. Tartıya çık.
O sakatı arabadan indirip öyle arayın ha.
Doğru konuş ya. Sakat hangisi?
Sen işine bak. Sakat değil mi adam?
Rahatsızlığı var görmüyor musun? Ne diye sakat deyip psikolojisini bozuyorsun?
Konuşma lan. Sana mı soracağım ne söyleyeceğimi?
Lan mı? Bak başefendi, sözlerine dikkat et. Lafını bil de konuş.
Bilmezsen ne olur lan?
Anladın konuşma abiye karşı.
Alın bunları! Bırak ya! Guantanamo hapishanesi mi lan bura?
Uzatmayın. Sen de sus kardeş. Bak başefendi, ilk günden birbirimizi üzmeyelim. Sen de biraz sakin ol.
Ne oluyor burada? Ne oluyor Necip?
Daha ilk günden dik başılık yapıyorlar müdürüm.
Dik başlık yaptığımız yok müdürüm. Arkadaşımıza sakat diyor başefendi. Deme diyoruz, psikolojisini bozarsın diyoruz. Bize kızışıyor, caz yapıyor.
Bakın!
O tuvalette iki tane çocuk eroin içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı?
Benim nereden haberim olsun? Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki baba.
Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha. Bu hapishaneye de bu Caran'ın eroinin nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını da veririk ha. Dikkat et, araya gitme.
Ben de sizdenim.
Gel Soner gel. Takımımız tamam.
Geç şuraya.
Tamam sen oradan ol. Ha, açalım. Hadi. He, tamam abi. Başlat abi. Haksız oynamayın ama ha. Bak herkes failsin. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Atan bir, karşılayan sıfır.
Düzgün oynayın lan amına koyayım, alacağız bu maçı.
Ya siz bundan sonra alsanız alsanız gider bize bakkaldan gazoz alırsınız. Peki herif. Aa! Yavaş olsana lan! Gözümü mü çıkaracaksın?
Canlı o kadar tatlıysa oynama. Geç lan sen uzan.
Allah Allah, ne diyorsun piç?
Sen lan.
Yaklaşmayın lan. Sizi de kesmeyenin amına koyarım lan. Ne oluyor lan burada geliyor? Ne oluyor lan burada?
Lan ya ya! Senin amına koyacağım oğlum! Bana çakallarını değil lan! Kendin gel! Lan bu hapishaneye sana ya bana mezar olacak! Amına
De gidelim baba. Gelip gidenimiz çok olur zaten.
Lan Bilo. Şu arabadan sigara al gel hele.
Nerede ki abi araba?
Anamın amında. Nerede oğlum, yolun başında.
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor.
Olsun abi. Herkesle düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim.
Hayırdır Cio? Seni ne rahatsız etti ki?
Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de terso yapıyorum şu millete.
Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşecek.
Ne karnımdan konuşacağım ya? He? Kimle seni yüzleştireceğim?
Sen kimsin lan? Hayırdır oğlum? Ne derdin varsa açık açık konuş.
Lanlı lunlu konuşmayın ha, kötü olur sizin için ha.
Kafana göre Cio, nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ya susun ya!
Allah Allah! İkinizin de kalbini kıracağım ha. Gel böyle. Gel abi şöyle gel.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem.
Yes, I'm the boss.
Topa bak topa. Bir de gelmiştir ki deveden büyük fil var. Yok ya. <laughs> Neymiş? Diyarbakır'ın Lice ilçesinden geliyormuş. Lan bana ne amına kodumun topu var.
Sen dümencimiz olacaksın. Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok. Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan amına kodumun be?
Emmi sen onu ver. Biz Mustafa'yla üstleniriz.
Ben de
Al şunu yukarıda yavşak.
Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağın tutmuyor mu? Bir delikanlıya yakışır mı başkasına yıkatmak?
Sen rahatına bak koçum.
Bak seni pis ederim ha.
Hayırdır beyler, problem mi var?
Yok bir şey başefendi. Kendi aramızda konuşuruz.
Geçin yerlerinize.
Mazlum kuş kaçıyor, mazlum kuş kaçıyor.
Alo. Efendim. Param mı var kardeşim? Söz verdik ya işte. Param olduğunda ödeyeceğim. Ya sen de biraz nefes aldır ya. Lan herife bak, senet yok, bir bok yok. Sanki vermesen bir şey yapacak.
Ya sen hayırdır Remzi Efendi öyle milletin parasını karılarla, kızlarla, cazlarla yiyeceksin ha?
Ne barı ya, ne sazı?
Ne oğlum bunlar? Yemişsin işte bak. Bak.
Bak sen kimsin lan?
Lan kaşarlık yapma oğlum. İsteseydim her fotoğrafta seni öldürtebilirdim ha. Ahmet Tekin'in parasını vereceksin lan.
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Bunu al. Bir dahaki sefere kafana basarım.
Ne oldu abi? Verecek mi parayı?
Vallahi istemesini bilirsen herkes verir.